İtalya'da üniversite eğitimi alırken akademik anlamda başarılı olmak istiyorsanız şu hususlara bence dikkat edin. İtalya'da üniversite eğitim almış biri olarak ve aynı zamanda İtalya'da üniversite eğitimi alan binlerce öğrenciye rehberlik eden biri olarak bu yaşadığım tecrübeler oldukça önemli. Derslerinize maksimum düzeyde devam edin. Eğer derslerinize devamsızlık yaparsanız mutlaka bir kopuş yaşayacaksınız. Derslerinizi düzenli, periyodik olarak çalışın. Sınav haftasına tüm çalışmalarınız indirgenemez. İtalya'da üniversite eğitimi Türkiye'ye kıyasla akademik anlamda zordur. Hak eden geçer. Bundan sebep üniversite sınavlarınıza uzun bir periyot içerisinde sıkı çalışmanız lazım. Gözlemlediğim bazı başarısız öğrencilerde şu hata bence var. Türkiye, İtalya'ya yakın bir coğrafya, uçuş mesafesi ortalama iki saat. Ucuz bilet buldukları zaman sıklıkla Türkiye'ye gidip geliyorlar. Bence bu hatayı siz yapmayın. Sene içerisinde maksimum iki, bilemediniz üç kez ülkenize gelip gidin. Çünkü öğrenciler Türkiye'ye geldiğinde ister istemez konsantrasyonlu dağılıyor. Dağılabilir. Bu gayet normal bir durum. Bunun yaşanmaması için çok sık Türkiye'ye gidip gelmeyin. Hocalarınızla aranız çok iyi olsun arkadaşlar. Derslerinize düzenli devam ederken bence sorumluluk alın. Mutlaka hocalarınızla da bir iletişim kanalı geliştirin. Sınavlarınızdan önce mutlaka bir seminer, sunum yapma imkanı da var ise kendinizi ön plana atma adına bu tarz fırsatları da değerlendirin. Bunun yanında ülkeye daha kolay adapte olabilmeniz için, ön plana çıkabilmeniz için her ne kadar İngilizce eğitim alsanız dahi bence İtalyanca öğrenin. Çünkü İtalyanca biraz konuştuğunuz zaman hocalar, İtalyan arkadaşlarınız size daha çok sempati duyacaklardır. Bunlar da sınav zamanı kanaat kullanmada size artı puan getirecek hususlardır. Arkadaşlar derslerinize düzenli devam ederseniz, az biraz gayret edip çalışırsanız İtalya'da üniversite eğitimi almak çok zor değil. Binlerce başarı sağlamış öğrenci örneğimiz de var. Dediğim noktalara dikkat ederseniz sizlerin de bu süreçte, bu yolculukta oldukça başarılı olacağınıza inanıyorum.